Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, ülkemizin çeşitli şehirlerinden gelen değerli dost ve misafirlerimiz, değerli müşterilerimiz, değerli basın mensupları. Bundan yarım asır önce kurucu yönetim kurulu başkanımız Sayın Hüseyin Özdilek'in girişimiyle Bursa'da başlayan yolculuğumuz, bugün tüketici nezdinde itibar ve güvenle adeta özdeşleşmiş olan Özdilek'in temellerini oluşturmaktadır. Dolayısıyla bu noktanın önemi bizler için büyüktür. Bu uzun soluklu mesaide Özdilek çatısı altında birçok şirket ve markayla işe bakış felsefemizi çeşitli alanlara da taşıma fırsatı bulduk ve bunun mutluluğunu yaşamaktayız. Özdilek bugün ev tekstili sanayinde, havlu bornoz üretiminde Türkiye'de ve Avrupa'da lider, dünyada ise ilk on üretici arasında yer almaktadır. Pamuktan ve ham bezden adeta bir sanatçının eserlerini ortaya koyduğu gibi beğeninize sunduğumuz ürünlerimiz evlerinizi güzelleştirirken sevdiklerinize ise en iyi dileklerinizi sunmanızda sizlere yardımcı oluyor. yirmi üç yıldır Türkiye'nin ilk beş yüz sanayi kuruluşu arasında yer alan Özdilek, sanayide olduğu kadar Türk perakende sektöründe de tüketici karşısında rüştünü ispatlamıştır ve bunun verdiği sorumlulukla yoluna devam etmektedir. Bünyesinde departman mağazalarımızın ve hipermarketlerimizin de yer aldığı Türkiye'nin on iki noktasındaki alışveriş merkezlerimizle, Bursa'nın altı noktasındaki hipermarketlerimizde, bunlara ilave olarak üç farklı lokasyonda bulunan departman mağazalarımızın yanı sıra Türkiye'nin yüz on iki noktasındaki ev tekstili mağazalarımızla ve yedi yirmi dört tüm Türkiye'nin hizmetindeki özdilekliğim nokta com çevrimiçi satış operasyonumuzla koşulsuz müşteri memnuniyeti için bir araya gelmiş tam bir hizmet ordusuyuz. iki bin üç yılından bu yana mesai harcadığımız turizm sektöründe de yerli ve yabancı misafirlerimize Özdilek konukseverliğini yaşattık. Bu alanda da Özdilek farkını göstermiş, sektöre yeni bir soluk getirmiş olmanın haklı gururunu yaşamaktayız. iki bin üçte İzmir'de başladığımız turizm serüvenimiz iki bin on dörtte İstanbul'da devam etmiştir. Wyndham Grand İzmir Özdilek ve Wyndham Grand İstanbul Levent bu yolculuğun meyveleri birer Özdilek Otel turizm yatırımıdır ve sizlere en iyi beş yıldız deneyimini yaşatmak için daima hazırlardır.
Özdilek bugün kırkı aşkın markası, dokuz şirketi ve sekiz bin beş yüz ferdi olan büyük bir ailedir. iki bin on altı yılını rakamlarla ifade edecek olursak bir milyar beş yüz seksen sekiz milyon Türk lirası ciro, yüz seksen sekiz milyon Türk lirası iş gücü ödemesi ve yüz on altı milyon Türk lirası vergi ödemesi gerçekleştirdik. iki bin on yedi hedeflerimiz ise iki milyar dört milyon Türk lirası ciro, iki yüz iki milyon Türk lirası iş gücü ödemesi ve yüz yetmiş bir milyon Türk lirası vergi ödemesi şeklindedir. Tüm operasyonlarımızla birlikte geçtiğimiz yıl ağırladığımız ziyaretçi sayımız elli üç milyon olmuştur. Bu yıl ise yetmiş beş milyon ziyaretçiyi hedeflemekteyiz. Sosyal sorumluluklar olmazsa olmazımızdır. Bu çerçevede Özdilek Vakfı olarak bin dokuz yüz doksan altıdan bu yana ülkemizin çeşitli vilayetlerinde sekiz adet okul yaptırmış ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağışlamış bulunmaktayız. Ayrıca her yıl yüz öğrenciye burs vermekteyiz. Toplantımıza vesile olan yeni işletmemiz Özdilek Düzce Alışveriş Merkezi'ni de sizlere tanıtmak, bu şekilde sözlerimi noktalamak isterim. Toplam kırk üç milyon Türk lirası yatırımla hayata geçirdiğimiz alışveriş merkezimiz, bünyesindeki iki yüz yirmi beş personele istihdam oluşturmaktadır. yirmi bin metrekare arazi üzerine kurulu on ikinci ildeki on dördüncü alışveriş merkezimiz olan Özdilek Düzce A V M, on bir bin metrekare kapalı alanı ve üç yüz yetmiş araç kapasiteli otoparkıyla siz Düzceli misafirlerimizin her türlü ihtiyacına cevap vermeyi hedeflemektedir. Bu noktada Özdilek Düzce Alışveriş Merkezi bünyesindeki Özdilek Departman Mağaza, Özdilek Hipermarket'in yanı sıra Safahat Lokantası, Kafe Safahat, Sinetime Sinemaları ve Star Park Çocuk Eğlence Merkezi ile haftanın yedi günü dokuz yirmi üç saatleri arasında sizlere en iyi hizmeti sunmak için daima hazırdır. Biz Düzce'ye artı değer katmak için geldik. Düzce'nin de bize değer katacağına yürekten inanıyoruz. Teşrifleriniz için teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.